Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft köylü craft'a devam ediyoruz. 3. bölümümüz. Ben az önce videoyu açtım. Satış yapıyordum ki tablet çöktü. O kadar elması tablet de kaldıramıyor. Şu an biraz hafif böyle bir şey de var. Böyle nasıl diyeyim? Bir tık böyle bir yavaşlama da var. Burada ben elmasları aldım. Verdim netherite'ları. Netherite getirdim bu arada. Kilde şu kasalardan 4 tane açtım. Neler yaptığımı söyleyeyim. Bu, şu ve arkadaki. Kalkan çıktı. 3000 liralık elmas borcu çıktı. Süper. Süper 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 bir kazma çıktı. Kalkan çıktı ve başka bir şey çıkmamıştı herhalde, evet. Ulan yanlışlıkla sandığı açtım ya. Arkadaşlar şu şekilde bari açmışken göstereyim. Bu şekilde özel eşyalar. Mesela süper, süper kılıç, süper mızrak. Bu şekilde süper eşyalar var. Şu an ben sadece borcumu ödemeye yöneldim. Dayıdan biraz daha netherite bozmasını istiyorum. Dayı birazcık daha netherite bozarsam ben de çok bozarım ha. Süper kazmamız arkadaşlar, gerçekten süper. Bu arada bunun içi doldu. O yüzden ben şunları bir eve bırakayım. 3000 elmas borcu tam olarak 3000 nasıl ediyor bilmiyorum. Blok hesabıma, onun hesabıma, bunun hesabıma hiç bilemiyorum. Orada ben bir tane daha çanta alacak gibiyim. Şu çantalar çok azaldı. Bir tane gidip çanta alayım bari. Çanta nerede satılıyordu ki? Oğlum burada satılıyordur inşallah. Oh dayım sen satıyorsun demiş çantayı. Olta tanesi 120 lira. Torpil 28 para ama tanesi. Bal tanesi 10 elmas. Askılık 10 elmas. Şeker. Şeker değil ki lan bu. Kazıkçı bu.
İşte dayı kaç kazanıyorsun lan? İşte söyle söyle, utanma. <laughs> Dayı sen nereden? Kesin torpilden kazanıyor. Aynen bak, torpilin yarısını götürmüşler. Kolay gelsin dayı. Oo, kurtçuk. Kemiğim yokçuk. Run. Ana köpek bana vurdu. Ne yapalım yani şimdi, dikenler mikenler var, onlar bunlar var. Abi sizden korkacak değilim artık. Dur lan şamarı. Lan ben hayır. Abi. Ben şimdi galiba yemedim mi? Evet, 4A sınıfı tamam. Gelmedi değil mi lan bu? Girmez içeri değil mi lan? Şş, oğlum. Bak. Burası önemli bir yer. Girmemiştir değil mi? Creeper Bey siz... Abi. Abi. This is kill. Başka seçeneğim yok. Uyu, uyu. Hava durumu açık. Açık az önce yaptım ben. Niye olmadı ki? Neyse neyse neyse. Şimdi bunu buraya bırak da. Abi. Abi. Abi bana ok lazım abi. Abi hayatımı kırptı bu creeper. Hayatımı. Ay bir tane çanta alıyorum. Tüm elmaslarım senin olsun abi ya. Allah rızası. Al abi, kaç elmas attım bilmiyorum abi. Ben şuradan bunun ismini de değiştireyim arkadaşlar. Buna da elmas maden. 2 madenler. Garip bir isim yazdım ama boş ver. Bu arada o değil de süper kazma gerçekten süper ya. Madenler 2 daha çok işimize yarayacak arkadaşlar bu arada. Biraz daha netherite satalım arkadaşlar. Acaba diyorum tablet kendini... Burada creeper vardı. Nereye gitti? Patlamadı değil mi? Allah Allah. Etrafta yok ama. Şurada bir anda şöyle şok diye bir çıkıyormuş Allah. Şu an bile korktum lan. Korkulur mu lan? Neyse.
Yani arkadaşlar şu an ben 3000 elmastan fazlası var herhalde burada. Yani bir kârdayız. Oğlum niye elmas atıyorsun yere? Elmas atılır mı hiç? Şu anda arkadaşlar şöyle diyeyim ki kârdayız bu, hem de bayağı fazla. Şimdi bir de bunları satmaya götüreceğim. Bayağı fazla kâra gireceğiz. Sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Bu 60 ya. Bunu da 16 yapmamız gerekiyor. Şu yukarıdaki. 2 ver buraya, tamam. Senin için de 20 ne kadar ediyor? Bunun üstünde elitra yok mu? Var, niye uçurmuyorsun? Şöyle birkaç kere basınca oluyor. Dayım ben yine seni batırmaya geldim. Şuradaki bak bloklar bitiyordu. Ben yeni koydum arkadaşlar. Netherite getirdim. Burada redstone vardı. Yine videoda oldu olayların hepsi. Sen bana ne kadar vereceğim ben onu hesaplayayım. <gasps> Dayı, ben senden blok olarak almam gerekmiyor mu? Yok lan, blok olarak da yani. Tamam dayı, ben bunu yarı fiyatına indireyim. 200, 100, 128 tane. Net ile 128. Aşağı in lan. 128. Dayı blok olarak ver. Senden ne kazıkçı çıktın lan. 40'ını verdik işte. Bu 20'lik, bu da diğer 20'lik. Dayı çünkü büyük kazıklıyorsun sen. Şu bloklar dolu galiba. Lan. Oğlum. Bu bloklar değil. Bu da değil. Bu. Maden bloku. Evet. O zaman madenleri ikiye koyacağız. Abi hani bu kadar da ne diyeyim. Şimdi abi bak. Ben şöyle sana 20-20 vereyim. Pek güvenemedim şimdi bu. Netherite olunca abi yani iş pahalıya patlıyor bazen. Bak bu birinci 20. Versen bana 1, 2. 56'lı geldi abi. 1, 2, 1, 2. Tamam abi, kızma kızma, verdim. Al.
Biz yine buradaki stoğu bitirdik. Dayı stoğu yenilesin bari. Dayı yenilemeyi unutma ha. Hop ve yenile. Ve geldik arkadaşlar, dayı stoğu yenilemiş. Neyse bizi pek ilgilendirmiyor. Şimdi 3000 lira borcu nereye ödeyeceğim ben onu soruşturuyorum. Ben ondayım hala arkadaşlar. Burada elmas bloklarımız var. Şimdi şunları şuraya koyalım. Elmas bloklarım ya dayı. Stoğu yenilerken benimkileri de mi aldın dayı ya? Çünkü bu <laughs> geri çektim alıyor hepsini. 6 tane vardı. 1, 2, 5, 6. Dayı sen benim şeyleri de çekmişsin ama. Ayıp ya. Ayıp. Süper kazma niye elması zor kırıyor? Oha lan kazıklandık. 60 elması süper kazma diye aldık. Süper kazma süper olmayan kazma çıktı. 3000 elmas ne kadar ediyor? Pek hesaplamak istemiyorum. Benimki de üşengeçlik. Vereyim ben şu tüm elmaslarımı. Kurtulayım arkadaşlar şu borçtan ya. 3000 elmas borcu ne ya? Dayı. Dayı, dayı bitirdin beni dayı. Bu şekilde tüm şalkım ovada. Akşam oluyor, bir sabah yapalım. Bu arada artık arkadaşlar videolarımız 20 dakika olacaktır. Haberiniz olsun. Uy. Ama her şeyin sonu bir ölümdür. Prensesi sepete koyuyoruz. Ongalamanna, bungalamanga, bungalamanga. Borcu nereye ödeyeceğimizi kimse yorumlara yazmamış galiba. Tabii ki de buraya ödeyeceğiz. Senden çıktı çünkü. Borçları buraya. Alış parasını buraya. Tamam mı? Borç ödüyoruz.
G, G, G. 3000'den az bile olabilir abi. Hakkını helal edeyim mi? Ettim. Sağ ol. Hakkını helal et la. Hakkını helal et la. İlk biraz daha şunlardan açalım bence, ne dersiniz? Madenler, madenler. Maden blokları. Şimdi birkaç tane daha açabiliriz. Neden mi? Çünkü zenginim. Bu 37 tane hatta. Elimde şu an 20 tane var. Ben bunu ne kadar fazla katlayabilirim? Gelin şimdi göreceğiz. Dayıyı nasıl kasklıyoruz? Onu görmek istediğinizi çok mu değil. Dayı, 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 dayı. Al dayı. Sana böyle 20 tane verdim. Sen bana ne kadar veriyorsun biliyor musun? 6 tane veriyorsun. 7 diyecektim, 6 oluyor. Ben şu yağmuru bir durdurayım. Şimdi Creeper Creeper gelir şurada bir patlar. Ben de bir daha asla video çekemem. 2 saattir uğraştığım yere. 6 tane oldu ya, 20'den ne kadar fazla bakın. 54. Bunun da 20'sini alalım. 20'sini aldık. O değil de ben iskelet sesimi duydum. Arkadaşlar hala okum yok. Okumu attım en son, bir daha da bulamadım. Ok verin bana. Ya da vermeseniz de olur. Bir tane ok. Gökten ok düşsün dediğim an. Diye kafamıza düşüyormuş. Yok yok, öyle olmuyor. Öyle kural yok. Hop. Ben dayıdan böyle alışveriş yapıyorum arkadaşlar. Yani katlamalı alışveriş diyorlar buna. 20 tane daha geldi. Al dayı 20 tane. Ver bana şuradan 6 tane. Çünkü ben arkadaşlar kasa açmak istiyorum. Ve param yok. Mantıklı bir açıklama bence. Hadi dayı bak. 40 vereyim anlaşalım.
40'a kaç tane alıyorum ki? Bir yok. 12 tane. Şimdi arkadaşlar gitgide taklanıyor. <laughs> Bakın iki stack ettik bile. Düşünsenize bunu baya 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 yapıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ben daha fazla bunları katlayacağım. 4. bölümde artık görüşelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.